Ve keza hardaleden daha küçük kuvve-i hafızanda öyle bir latife-i müdrike bırakmış ki. Şimdi bu nedir? İnsanı bütün hayvanattan ayırıp en kıymetli mahluk yapan özelliği idrak. Kuvve-i müdrike. İdrak. Yani olaylar arasında mesela diyelim biz buraya içeri girdik. Burada çekyatlar var, halılar var, depo gibi üst üste yığılmış. Şimdi biz hemen ne yaparız? Hepsi arasında bir bağlantı kurarız. Halının yere serileceğini, çekyatların kenarlara konulacağını, sobanın duvara takılacağını, lambanın tavana takılacağını, kapıların buralara konulacağını, kitapların kitaplıklara konulacağını. Bak ne yaparız? Hepsi arasındaki bağlantıyı çözer ve hepsini yerli yerine yerleştiririz. Doğru mu? Bakın şimdi aynı yere herhangi bir hayvanı koyun. Ne oldu? Bak idrak yok. Neyin ne olduğunu idrak edemiyor. Çekiçle çiviyi koysam buraya, bütün hayvanları, bütün mahlukları yan yana sırayla geçir. Hiçbirisi bu çekici çiviyi duvara çakmak için konulduğunu bile bilmediği gibi o çiviyi alıp da çekiçle duvara çakamaz bak. Ne kadar değil mi? Hayvanat ne kadar mahlukat olursa olsun hepsini terazinin bir kefesine koy. İnsanın bir ferdini öbür kefeye koy, o yine ağır basar. Çünkü şuur ve idrak insanı bütün hayvanatın içinden çıkarıp muhatab-ı ilahi seviyesinde kıymetdar bir mahluk yapmış. İdrak. Öyleyse insan şuurunu ve idrakini kullanmaz, kaybeder. Şuursuz bir mahluk gibi, hayvan gibi sadece hazları, zevkleri, nefsi için, cismaniyeti için yaşarsa o zaman ne oldu şimdi? İnsaniyet rütbesini, eşref-i mahlukat makamını, yeryüzünde muhatabı ilahi olmak gibi bir şerefi israf etti. Allah Allah. Şimdi hep örnek veriyoruz ya. Adam şimdi cep telefonunu, şu anda en pahalı cep telefonu kaç para?
on iki bin lira.
on beş bin lira diyelim. on beş bin liralık cep telefonunu verdik. Hacı Baba'nın eline verdik. Hacı Baba sadece alo diyebiliyor. Daha hiçbir özelliğini bilmiyor. Sadece alo, alo, alo. Şimdi bu alo diyebilecek bir telefon kaç para? En ucuzu elli lira. Şimdi ne oldu? on dört bin dokuz yüz elli lira çöp. Doğru mu? Bulunmayan özellikle kullanılmayan özellik arasında bir fark var mı? Şimdi bakın hayvanda bizdeki özellikler yok. Bizde de var, kullanmıyoruz. Ne fark etti?
Dolayısıyla hayvan gibi yaşamaya başladık.
Hayvan mertebesi oluyor.
Heh. Ve bize takılan insaniyet rütbesi, bize takılan onca cihazlar, aletler, bizim için yaratılan bir sürü mahlukat, bizim hayatımıza çalışan bir sürü hayvanat, hepsi israf oldu. Çöp. Ha, öyleyse insan kendi cihazatını keşfedip kendini tanıyamazsa, kendisi israf olduğu gibi bu hayata hizmet eden bütün mahlukatı da israf memleketine, abesiyete yollamış oluyor ki bütün mahlukat ondan davacı olur. Bak, kainatın vazifesi bizim kendimizi keşfetmemize bağlı. O yüzden ne diyor? Ey insan, kendini oku. Yoksa hayvan ve camit hükmünde bir insan olmak ihtimali var diyor. Yani insan demek okumaya nereden başlayacak? Kendinden başlayacak ki diğer okudukları mana kazansın. Eneyi çözemezse kainatı çözemez. Yunus ne diyordu? İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır. Okuduğun bir işe yaramaz diyor yani. Ya.